Megalodon dünyanın en ünlü eski çağlara ait avcısıdır. Bu hayvan çok büyük, tehlikeli ve ölümcüldü. Meg'in yaklaşık üç virgül altı milyon yıl önce soyu tükendi. Ya da belki de tükenmemiştir. Bazı insanlar bu dev köpek balıklarını gördüğünü iddia ediyor. Bazıları da megalodonların Mariana Çukuru gibi insanların hiç uğramadığı okyanusun derinliklerinde bir yerlerde bizden saklandığına inanıyor. Ayrıca insanlar sürekli megalodon dişleri buluyorlar. Bazıları bunun dev köpek balıklarının günümüzde hala var olmasından kaynaklandığını düşünüyor ve onlara göre bu hayvanlar sadece dikkat çekmemeye çalışıyorlar. Gelin şimdi bir insanı bu deniz canavarıyla karşılaştıralım. Sol köşede bir seksen boyunda ve altmış iki kilo ağırlığında sıradan ölçülerde bir insan var. Sağ köşede ise bir megalodon bulunuyor. Megalodonun ortalama uzunluğu on metre, ağırlığı ise yaklaşık elli ton. Yani bir Boeing yedi yüz otuz yedinin kütlesine sahip okul otobüsü boyutunda bir hayvanla karşı karşıyayız. Megalodon'a daha yakından bakalım. Tabii ki onun öncelikle kocaman dişleri var. Her biri on sekiz santimetre uzunluğunda. Bunlar şimdiye kadar yaşayan köpek balığı türlerinin en büyük dişleri. Megalodon ayrıca beş sıra halinde olmak üzere iki yüz elli diş sayısıyla her hayvan türünden daha fazla dişe sahipti. Çenesi iki metre genişliğinde açılabiliyordu. Yani ağzının içinde yatıp kendinizi oldukça rahat hissedebilirdiniz. Elbette çok eski zamanlara ait bir yırtıcının ağzında uzanıp yattığınızı unutabilirsiniz. Titanyumdan yapılmış bir dış iskelete sahip olsaydınız bir megle karşılaşmanız o kadar tehlikeli olmazdı. Ancak bu hayvanın çenesi bu kadar sert bir maddeye bile hasar verebilirdi. Doktorlar bir hastalığı önlemenin tedavisinden daha önemli olduğunu söyler. Öyleyse bir megalodonun bir sonraki yemeği olabileceğinizi düşünmesini engellemek için acaba neler yapabilirsiniz? Eğer suda bir grup insanla birlikteyseniz bir köpek balığının saldırısına uğrama ihtimaliniz çok daha azdır. Köpek balığı birçok insana birden saldırmanın tehlikeli olabileceğini anladığından herhangi bir zarar vermeksizin geri çekilir. Tabii bu grup başka megalodonların olduğu bir grup değilse. Aynı nedenle kıyıdan çok uzağa yüzmeyin. Sahilde çok sayıda insan varsa megalodon sudaki titreşimleri duyabilir. Ama derin sularda tek başınaysanız size saldırmasını engelleyecek hiçbir şey olmaz. Ayrıca bulanık sularda yüzmekten kaçının. Megalodonlar avlarını sıklıkla suyun bulanık olduğu bölgelere çekmeye çalışırlardı. Yani böyle bir bölgede yüzüyorsanız köpek balığı sizin güzel bir akşam yemeği olduğunuzu düşünebilir. Ah, bu arada asla geceleri yüzmeyin. Gece köpek balıklarının en aktif olduğu zamandır. Megalodonlar ayrıca inanılmaz bir koku alma yeteneğine sahipti. Köpek balıklarının okyanusta bir damla bile olsa kan kokusunu alabildikleri sıklıkla söylenir. Bu bir efsane değildir. Biraz abartılı olsa da doğru bir bilgidir. Köpek balıklarının inanılmaz bir koku alma yeteneği vardır ve dört yüz metre uzaktan kan kokusunu alabilirler. Dolayısıyla denizde yüzmeye gitmeden önce vücudunuzda açık bir yara veya çizik olup olmadığına dikkat edin. Bu sadece sizi değil, sahilde yüzmekte olan diğer insanları da koruyacaktır.
Bir megalodon kan kokusunu aldığında avlanma moduna geçer. Bu noktadan sonra köpek balığı muhtemelen hiçbir şeyden korkup oradan uzaklaşmayacaktır. Şimdi şunların nasıl parıldadığına bir bakın. Farklı renklerde parlak ve ışıl ışıl, değil mi? Diğer balıklar gibi bir megalodon da muhtemelen bu tür şeylere dikkat eder. Yüzmeye gitmeden önce üstünüzdeki tüm takıları çıkarın. Aksi takdirde insan şeklinde bir balık oltasına dönüşebilirsiniz. Tüplü dalış yaptığınızı ve o sırada çok güzel bir mercan resifini incelediğinizi hayal edin. Her yerde rengarenk balıklar yüzüyor. Sonra birdenbire resifin çevresinde yaşayan her şey oradan uzaklaşıyor ya da bir yere saklanıyor. Bir saniye içinde resif tamamen boşalıyor. Bu yakınlarda bir yerde büyük bir avcının dolaştığının açık bir işaretidir. Ve su dünyasında büyük avcı kelimesi tek bir anlama gelir. Köpek balığı. Öyleyse hadi derhal sudan çıkın. İşte kendinizi muhtemel bir megalodon saldırısından korumanın en iyi yolu. Bu en basit ve bariz olanı, ancak nedense insanlar yine de bunu hiç önemsemezler. Evet, doğru, köpek balığı uyarı tabelası. Plajda köpek balıklarına karşı bir uyarı tabelasının olduğunu görürseniz suya girmeyi aklınızdan bile geçirmeyin. Köpek balıkları kesin oralarda bir yerdedir ve sadece birinin suya dalmasını bekliyorlardır. Ama tüm uyarıları ve tabelaları görmezden geldiğinizi ve yüzmeye karar verdiğinizi hayal edelim. Aniden plajda insanların çığlık attığını duyarsınız. Birisi suyun üstünde hareket eden dev bir yüzgeç görmüş. Yüzgeç size doğru hareket ediyor ve ne yapacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Peki bir megalodon size saldırırsa acaba kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? Her şeyden önce sakin olun. Evet, dev bir köpek balığından bahsettiğimizi biliyorum. Ancak paniğe kapılmaya ve elinizi suya vurmaya başlarsanız bu sadece hayvanın dikkatini üstünüze çekecektir. Yakındaki bir tekneye veya bir grup insana ulaşmaya çalışın. Bunu mümkün olduğunca sakin bir şekilde yapın. Denizde tek başınaysanız hiç hareket etmemeyi deneyebilirsiniz. Köpek balıkları genellikle insanları ısırmaya çalışır. Normal bir köpek balığı ise durumun çok da ciddi olmama ihtimali vardır. Eğer damak zevki varsa normal bir köpek balığı muhtemelen sizinle uğraşmamaya karar verecektir. Evet, bu doğru. Köpek balıkları aslında bizi pek iştah açıcı bulmazlar. Ama konu bir megalodonsa öyle bir şansınız olmaz. Bu hayvanın çeneleri o kadar kocamandır ki sizi bir lokmada yutabilir. Yani megalodona karşı suda sakin durmak bir seçenek olamaz. Ancak sığ sularda bir megalodonla karşılaşırsanız yine de hayatta kalma şansınız var. Çok devasa olduğu için Meg'in özellikle bu tür sularda manevra yapma konusunda bazı sorunları vardır. Yani ilk saldırısını kaçırırsa tıpkı uçağı indirmeye çalışan bir pilot gibi size ikinci kez saldırması gerekecektir. Bu da size kıyıya güvenle çıkmanız için zaman sağlayacaktır.
Peki ya derin bir okyanusun tam ortasındaysanız? İşte o zaman başınız büyük beladadır. Ama yine de sizi bu durumdan kurtarmaya çalışacağım. Diyelim ki bir meg ağzını sonuna kadar açmış size doğru yüzüyor. Böyle bir durumda sizi bir saniye içinde yakalayacaktır. Megalodonların diş yapısı nedeniyle bu hayvanın ağzından kaçmaya çalışırsanız kendinize daha fazla zarar verirsiniz. Hayatta kalmanın tek yolu Meg'in sizi kendiliğinden bırakmasını sağlamaktır. Sıradan bir köpek balığı olsaydı bunu yapmak için burnuna bir yumruk patlatmayı deneyebilirdiniz. Ancak megalodonun derisi o kadar kalındır ki darbeleri hiç hissetmez. Buna göre bu hayvanın gözlerine hedef alın. Gözleri onun zayıf noktasıdır. Eğer acı hissederse oradan uzaklaşmanıza izin verebilir. Şimdi hızlı bir şekilde ilk yardım almanız gerekiyor. Ayrıca bir megalodonla karşı karşıya gelmenize rağmen hayatta kalan tek kişi olduğunuz için bir madalyayı da hak ediyorsunuz. Bu devasa avcılardan biriyle karşı karşıya kalma fikri oldukça korkutucu. Ama dürüst olmak gerekirse bu hayvanların hala var olma ihtimali pek yok. Soylarının aslında tükenmediği ve bizden saklandıklarına dair teorilerin hiçbiri doğru değil. Öncelikle bu dev köpek balıkları ılık suları severlerdi. Yani çok derinlerde saklanmalarına imkan yoktur. Ek olarak bu büyüklükteki bir hayvanın çok miktarda yiyeceğe ihtiyacı vardır. Ama okyanusun derinlerinde onlara yetecek kadar yiyecek bulunmaz. Ve insanların bulduğu tüm o dev köpek balığı dişlerinin de bir açıklaması var. İnsanların aksine köpek balıklarının hayatları boyunca sürekli yeni dişleri çıkar ve iki haftada bir dişlerini kaybederler. Megalodonlar şimdiye kadar bilinen en fazla sayıda dişe sahip hayvandı. Şimdi neden bu kadar çok dişin okyanusun dibinde bir yerlerde olduğunu anlıyoruz. Ancak bu yine de dikkati elden bırakabileceğiniz anlamına gelmiyor. Köpek balıkları yine de bazen insanlara saldırır. Hiç kışkırtılmamış olmalarına rağmen geçen yıl altmış dört köpek balığı saldırısı oldu. Kışkırtılmamış derken köpek balığının sebepsiz yere birini ısırmasından bahsediyorum. Ayrıca köpek balıklarının kendilerini balıkçılara veya meraklı dalgıçlara karşı savunduğu kırk bir vaka meydana geldi. Bu tür olayların çoğu Amerika Birleşik Devletleri'nde meydana geliyor. A B D'de kırk bir köpek balığı saldırısı oldu. Bunların yirmi bir tanesi Florida kıyılarında gerçekleşti. Hawaii, Kaliforniya ve Kuzey Carolina'da köpek balıklarının çok yoğun bulunduğu yerlerdir. Sonra sırada Avustralya gelir. Burada geçen yıl on bir köpek balığı saldırısı olmuştur. Köpek balıklarının yüzmeyi sevdiği alanlarda çok vakit geçirdiklerinden onlarla genellikle sörfçüler karşılaşır. Sörf tahtalarından sıçrayan sular bu avcıları kendine çeker ve onlarla karşılaşmanın kötü sonuçlanma olasılığını artırır. Pek çok uzman boğa köpek balıklarının dünyadaki en tehlikeli tür olduğunu söylese de büyük beyaz köpek balıkları en saldırgan olandır. Bu türü kaplan köpek balıkları izlemektedir. Ama tüm köpek balıklarından korkmanıza gerek yoktur. Örneğin hemşire köpek balığı tamamen zararsızdır. Artı çok da sevimli görünüyor.